Var mı?
Ee, öncelikle masanın neden oluştuğuna bakmak lazım ve bu işgalin başlamasından önce, yani son dalgasının başlamasından önceki sürece bakmak lazım. Ee, Rusya veya Putin Ukrayna'yı bir muhatap olarak kabul etmiyordu. Meseleyi A B D ile görüşüp veya NATO üzerinden, güvenlik garantileri üzerinden çözmeye çalışan bir yaklaşım vardı. Ama e, işgalin başlamasının ardından beşinci günde ilk masa kuruldu. Tabii birdenbire büyük beklentiler için olmamak lazım. Çünkü masaya otururken Rusya'nın dediğiniz gibi asimetrik bir durum söz konusu. Rusya'nın maksimalist talepleri devam ediyor. Kırım'ın işgalini tanıyacaksınız. Donbas'ın statüsünü kabul edeceksiniz. NATO'ya girmeyeceğinizi açıkça beyan edeceksiniz. Ve en önemlisi, yani uluslararası ilişkilerde belki de hiç karşılığı olmayan, dünya tarihinde yoktur, Silahsız, silahsızlandırılacaksınız. Şimdi uluslararası ilişkilerde, siyasi tarihte vardır bazı kritik bölgeler. Bazen e, hidrokarbon kaynaklarından e, kaynaklı, bazen e, stratejik konumundan kaynaklı silahsızlandırılmış bölgeler vardır. Zamanında Alsace-Lorraine, şu anda Yunanistan'a uymadığı Doğu Ege Adaları e, veya çeşitli bölgeler yapılır bu şekilde silahsızlandırılmış alanlar. Ru- Rusya, Ukrayna'nın tamamının silahsızlandırılmasını talep ediyor müzakerelerde. Dolayısıyla ilk günkü müzakerelerden Rusya'nın maksimalist taleplerine karşılık Ukrayna'nın bunları kabul etmesi mümkün değil.
Şirket olsan güvenlik görevlisi olur.
Tabii güvenlik görevlisi olur. Şimdi Ukrayna ne talep ediyor? Ukrayna'da tam tersine Kırım'dan çıkacaksın, Donbas'tan çıkacaksın, işgali durduracaksın, oluşturduğun zararları da konuşuruz şeklinde bir yaklaşım. Bunu da Rusya'nın kabul etmesi mümkün değil. Ama diğer taraftan iki taraf için de müzakere ihtiyacı var. Çünkü Rusya açısından baktığımızda Rusya'nın söylemlerinde belli bazı değişimler, dönüşümler oluşmaya başladı.
Niye? Ben mesela onu e, anlayamadım. Yani Rusya e, bu kadar işte korkunç bir olaya imza attı. Diplomatik skandal, e, bu kadar cesaret ettin.
Etti.
Beşinci günde niye masaya oturuyorsun madem öyle demezler mi? Yoksa formalite icabı mı oturdu?
Ee,
Yoksa Rusya'nın bir zaafı mı var?
Öncelikle müzakerelere devletler bazen çözüm için oturmazlar.
Hmm.
Diplomatik görüşmede bulunmak için de otururlar. Çözümden kaçan taraf olmamak için de otururlar. Yani örneğin Türkiye Yunanistan arasında şu anda istişare görüşmenin altmış dördüncü turu yapıldı. altmış dört turdur henüz Yunanistan'ın oluşturduğu sorunlara ilişkin bir ilerleme sağlanamadı. Ama taraflar müzakere etmeyi tercih ediyorlar. Doğal olarak iletişim kanalları, evet, hem iletişim kanalı açık olsun hem masadan kaçan taraf görüntüsünün olmamak için.
Masadan kaçtı demesinler.
Bu birincisi.
Tamam.
İkincisi, şimdi çok yakın bir tarih, yani sekiz gündür ki sekiz gündür yaşanan gelişmeye baktığımızda Rusya'nın e, tonunun çok değiştiğini görüyoruz. Yani ilk günlerde neo-Nazi rejimi, uyuşturucu kaçakçıları, gerçi bugün onun bir kez daha tekrar etti Putin, ama yani buradan Ukrayna ordusuna darbe çağrısı yapmaktan müzakere masasına geçen, aslında üçüncü Dünya Savaşı dedik ama bu anlamda kastetmemiştik
Yine söyledi.
Bir açıklaması daha var.
tarzında.
Ukrayna kendi liderini seçebilmeli. Ee, yani bunun, bunu, bunu da ekleyebiliriz herhalde bunu.
E, tabii ve yaptığı işgal hareketine de özel askeri operasyon Ukraynalar için yapıyoruz. Yani önce Donbas için girmişti. Yani Donetsk ve Luhansk sözde cumhuriyetlerinin çağrısı üzerine girmişti. Ama diğer taraflara gidince biz aslında işgal değil, savaş değil, özel askeri operasyon, sebep de Ukraynalılar için. Ukrayna'ya özgürlük, barış getiriyoruz şeklinde yaklaşım. Şimdi mesele şu.
Rusya'nın tonunu bu kadar değiştirip müzakerelere oturmasındaki temel sebeplerden bir tanesi aslında bu kadar büyük bir reaksiyon beklemiyordu. Şimdi sahadakini Sayın Alabora da bahsetti. Nasıl bir ilerleme ve bu ilerlemenin neden yavaş olup olup olmadığı bile aslında bir muamma. Ee, yavaş olup olmamasına ilişkin ayrı bir tartışma konusu var ama özel olarak bu kadar büyük bir tepki, reaksiyon beklemiyoruz. Çünkü öncesinde hatırlayalım, A B D sürekli olarak şu günü işgal edecek, bugün işgal edecek ama sadece bir sözel retorikten oluşan ağır yaptırım yaparız. Şimdi o ağır yaptırım gerçekten de geldi. Gerçekten de geldi ve sadece A B D'den değil. Ben şunu çok önemsiyorum Sayın Cevahirioğlu. iki yüz küsür senedir sürekli tarafsızlık statüsünde bulunan İsviçre bile net bir tavır koydu burada Ukrayna karşısında.
Güzel.
Ee, normal şartlar altında Rusya'dan çok ciddi tehditler algılayan, haritada da e, görebileceğimiz Polonya gibi ülkeler e, savaş uçağı gönderiyoruz. Son anda geri attı, geri adım attı. Ama şu anda Ukrayna'ya verilen mühimmat desteğinin önemli bir kısmı Polonya üzerine gidiyor. Yani Polonya deyim yerindeyse e, topun ağzında, kafasını kılıcın altına soktu yani.
Topun ağzında denir. Çünkü ona dair de bir açıklama var. Ukrayna yönetimine verilen silahları işte hangi ülke verdiyse onun da bir sanki hesabını soracak.
Hesabını soracağız dediler. Tabii Ukrayna'nın, Polonya'nın yanı sıra diğer ülkeleri de kastediyorlar bir şekilde. Ama ciddi bir baskı geldi. Beklenmedik bir baskı geldi ve Batı dünyasında bir konsolidasyon oluştu. Bu konsolidasyon ciddi anlamda dengeleri sarstı diyebiliriz aslında. Şimdi bunun da bir etkisi var.
Bir fotoğraf karesi vardı e, Sayın Pirinççi. E, işte Putin oturuyor ve Sergey Shoigu ile Genelkurmay Başkanı oturuyor. E, aralarında bir mesafe var. O fotoğraf karesinde Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı suratı düşmüş.
Düşmüştü.
Yani bir endişe mi var Rusya'da kaybediyoruz?
O fotoğraf karesinde aslında kısa bir videoydu. Orada aslında Putin nükleer silahlardan bahsediyordu. Şimdi normal şartlar altında bugün tabii bugün dünyada beş tane e, nükleer silahların e, yayılmasını önleme antlaşmasına beş tane tırnak içinde meşru nükleer güç var.
Renkleri atmıştı sanki.
Hı hı. Artı yanında dört tane de e, N P T'ye imzacı olmayan ama nükleer silah sahibi olan ülke var. Yani dokuz tane ülke. Bu dokuz ülke şimdiye kadar hiçbir zaman en büyük gerginlikte dahi nükleer silah kartını böyle söylemsel olarak bile kullanmadı. Ama bu aşamada Rusya çok sık bir şekilde bunu kullandı. Hatta e, geçenlerde Biden da buna atıf yaptı. E, eğer yaptırım yapmasaydık bunun e, yerine üçüncü Dünya Savaşı çıkardı şeklinde bir yaklaşımda bulundu. Dolayısıyla nükleer silahları kartının öne sürülmesi de aslında burada e, işlerin Rusya adına ha, iyi gitmediğinin bir göstergesi esasında.
Ne olduğunu gösteriyor.
Bir de tabii e, kamuoyuna düşen veya açık kaynaklara düşen e, iddialar da vardı. Şoygu'nun, e, Gerasimov'un görevden alındığına ilişkin e, Genelkurmay Başkanı'nın iddialar vardı.
Genelkurmay Başkanı.
Bunu da beraber düşünmek lazım. Bir diğer boyutu da şimdi biraz önce internetten bahsettik. Bilemiyorum o anda yayında mıydık yoksa arada mıydık ama yani Ukrayna'nın
Arada da konuşuyoruz.
Yok, yayında da üç husustan bahsetmiştik.
Yani burada evet.
o da var. İletişimin kesintisizliği.
Evet, evet.
Şimdi e, biz şuna alışkınız. Rusya Sovyetler Birliği döneminden itibaren e, çok ciddi bir propaganda makinesine sahip ve bunu e, sadece kendi ülkesinde değil bütün dünyada kullanıyor etkili bir şekilde. E, diğer taraftan Batı'sa Homojen bir bütün olmamakla beraber kendilerince bazı iletişim kanalları ve propaganda mekanizmaları vardı.
Batı sanki Rusya'yı geçti gibi hocam.
Oraya gelecektim.
Geçenlerde Yusuf Alabarda'nın bir tweet'i vardı. Yani Russia Today, Sputnik'ten bahsediyoruz ama Batı'nın onlarca böyle kanalı var.
Tam olarak oraya gelecektim. Ben de şimdi Rusya'yı, Rusya'nın bu propaganda mekanizmasının o kadar da başarılı olmadığını gördük. Ama ben bunu sadece yaygınlık anlamında söylemiyorum. Yani şu anda bir savaş yaşıyoruz. Evet, Rusya'nın işgalinden kaynaklanan bir savaş yaşıyoruz. Bu savaş esnasında e, kamuoyunu yönlendirmek için, kendi Rus kamuoyunu yönlendirmek için, Ukrayna kamuoyunu ikna etmek için, e, dost ve müttefik gördüğü halkları, devletleri yanında tutabilmek için, artı düşman veya hedef olarak gördüğü rakiplerini de caydırmak için bu mekanizmaları çok etkili bir şekilde kullanmadığını görüyoruz. Bakın sizin ifade ettiğiniz o e, surat ifadesinin düşüklüğü bile aslında bir başarısız propagandanın bir örneğidir.
Evet.
Veya beşinci gününde ilk defa kayıplarının açıklanması. Ukrayna hükümeti çok ciddi bir destek alıyor. Anlaşılan e, ciddi bir P R desteği veya e, uzman bir şirketten veya ajanstan bir destek alıyor. Çünkü çok profesyonel bir şekilde yürütüyor bu şeyleri.
Bu, bu bir, bir duyuru.